Edinilen bilgiye göre kaza Tem Otoyolu Bolu Dağı Tünel çıkışı birinci viyadükte meydana geldi. Kar yağışı nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkan bir araç önünde bulunan tıra arkadan çarptı. Kazadan yara almadan kurtulan otomobil ve tır sürücüsü araçlardan indiklerinde İstanbul istikametine seyir halinde olan bir otobüs yolda kayarak tırın altına giren otomobile çarptı.
Yok, ben kitleme değil.
Çarpmanın etkisiyle otobüs şoförü araçta sıkışarak yaralandı. Olay yerine gelen itfaiye ve yüz on iki ekipleri yaklaşık yarım saatlik çalışmayla otobüste sıkışan şoförü kurtardı.
Şurayı yavaşlatalım. Yavaş yavaş.
O şey ya, kombinasyon.
Abi ittiriyorum, ittiriyorum.
Tamam yeter, dur, dur, yeter. Tamam.
Sağ tarafta da aday bayan ama.
Önünü konuşsana abi. Oluyor. Bir dakika, bir dakika bak. Şey, e, tamam, gördü abi. Abi sağ taraf oldu mu?
Kaza nedeniyle Bolu Dağı Tüneli İstanbul istikametinde uzun kuyruklar oluşurken trafik tek şeritten sağlandı.